Ahlak-ı aliyeyi biz Kur'an'ın içinde ve sünnetin içinde göreceğiz. İleride inşallah kesri şehvet bahsini de açtıktan sonra, yani arzularımızı yenme ve arzularımızı kısıtlamam, kendimizi aşma, duygularımızı aşma bahsini geçtikten sonra madde ve madde yeniden onları size intikal ettirmeye çalışacağım. Bir aybımız, bir kusurumuz var mı? Kur'an adesesiyle bakacağız. Bir aybımız, bir kusurumuz var mı? Sünnet adesesiyle bakacağız. Kur'an'ın vasat noktasından kendi davranışlarımıza baktığımız zaman belki pek çok eksiklikler göreceğiz. Bu eksiklikleri Cenab-ı Hak bize idrak ettirsin. İdrak edersek onları düzeltmeye çalışacağız. Kur'an okuduğum Sure-i Celile'de peşi peşine ayetlerde müminin nasıl olacağını bize anlatıyor. Zira biraz evvel temas ettiğim gibi hüsnü ahlak imanın gereği, suyu ahlak ve kötü huyda nifakın gereği. Nifak tarlasında fenalıklar biter. İki yüzlülük varsa, riyakarlık varsa, dual yaşama varsa, iç başka dış başka varsa, kalp ceset izdivaçsızlığı varsa şayet bir insandan şakavet olacaktır, içki olacaktır, kahvede oyun olacaktır, boş yere, füzuli yere kahkaha atma olacaktır, eğlenme olacaktır, gülme olacaktır ve fakat bunların yanında hiçbir muhasebe olmayacaktır. Nifak da bunlar olacaktır ve bunu fezleke halinde arz edeceğim. İmana gelince onda ciddilik olacaktır, tedebbür olacaktır, tefekkür olacaktır, hayatı değerlendirme olacaktır. Gelinmiş olan bu dünyayı çok iyi kıymetlendirme, ekme ve mahsul almam. Bunu idrak etme olacaktır ve dünyadan cidden iyi istifade etme olacaktır. Allah iyi istifade edenlerden eylesin bizi.